İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asal denir. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Aşağıda 7x7'lik şeklinde birim karelerden oluşan boyutlar eşit iki kart verilmiştir. Bu kartlardan birincisinde her bir karenin içerisinde satır numaraları, ikincisinde her bir karenin içerisinde sütun numaraları yazılmıştır. Her iki kartta da birim karelerin dışındaki sayıların asal çarpanları o satır ya da sütunda bulunarak işaretlenecektir. İşaretlenen sayılardan asal sayı çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sırayla yazarak iki basamaklı sayılar oluşturulacaktır. Oluşturulan iki basamaklı sayılar ile satır ya da sütunların başındaki sayılar aralarında asal ise işaretlenen sayılar boyanacaktır. Örneğin 12 sayısının asal çarpanları 2 ve 3 olduğundan bu sayılardan oluşacak iki basamaklı sayı 23. Tabii ki küçükten büyüğe sıralıyoruz. 32 yapamıyoruz. Yukarıda vermiş çünkü küçükten büyüğe diye. 12 ve 23 sayıları aralarında asal sayı olduğundan 12 sayısını hizasındaki sütunda 2 ve 3'ün bulunduğu birim kareler boyanacaktır. Buna göre kartlardaki boyama işlemi bittikten sonra A ve B köşeleri çakışacak şekilde kartlardan biri diğerinin üstüne konulduğunda boyalı birim karelerden kaç tanesi üst üste gelir? Evet, burada şimdi baktığımızda 12'nin çarpanlarını vermiş zaten. Biz şuraya yazalım. 12'nin çarpanları asal çarpanları 2 ve 3'tür. Yani oluşacak sayı 23. Sonra sayıları yazalım. 21, 14, 36, 98, 50 ve 75. Şimdi 21'in asal çarpanları nelerdir? 3 ve 7. 14'ün asal çarpanları 2 ve 7. 36'nın asal çarpanları 2 ve 3. 98'in asal çarpanları nedir? 2 ve 7. 50'nin asal çarpanları nelerdir? 2 ve 5. 75'in asal çarpanları 3 ve 5. Şimdi burada oluşacak sayılarda zaten yazmış oluyoruz. 12'ye 23. Aralarında asal mı asal? O zaman 2 ve 3'ü ne yapıyoruz? Boyuyoruz. Şöyle. Peki 21 oluşan sayı 37 olacaktır. 21 ile 37 aralarında asaldır. Evet, o zaman 3'ü ve 7'yi boyuyoruz.
14 ile 2 ve 7 27 aralarında asaldır. Dolayısıyla 14'ün hizasında 27'yi oluşturan rakamları ne yaptık? Boyadık. Birazcık büyütebiliriz. 36'nın ki 2 ve 3 yani sayı 23'tür. Aralarında 23 ile 36 asaldır. 2'yi ve 3'ü boyadık. 98'in oluşturacağı 2 ve 7 yani 27, 98 ile aralarında asaldır. Dolayısıyla 2'yi 7'yi boyadık. 50 25 ile aralarında asal olmadığı için boyayamıyoruz. Yine 75 ile 35 aralarında asal değil, boyayamıyoruz. Gelelim ikinci karta. Buradaki sayılara hemen şöyle bir yazalım. 15, 56, 10, 18, 35, 144, 147. Peki direkt asal çarpanlarla oluşan sayıları buraya yazalım. 15'inkiler 3 ve 5 olduğu için 35. Peki 15 ile 35 aralarında asal değil. 56'nınki 2 ve 7'dir. 7 kere 8 56 yani 27'dir. Aralarında asal olduğu için 2'yi ve 7'yi boyadık. 10'unki 2 ve 5 25'tir. Aralarında asal değildir, boyamıyoruz. 18'inki 2 ve 3 yani 23 olur. 23 aralarında asal olduğu için pardon 18 23 boyadık. 35'inki 5 ve 7 yani 57 aralarında asaldır. O zaman 5 ve 7'yi boyadık. 144'ün çarpanları 2 ve 3'tür. Yani 23 144'te aralarında asaldır. Onu da boyuyoruz. Ve son olarak 147'ninki 3 ve 7 yani 37'dir. Aralarında asal olduğu için 3'ü ve 7'yi de boyuyoruz. Şimdi A ve B köşeleri Şurada B var. Burada A köşesi var. Üst üste gelecek şekilde kartlar üst üste konulduğunda bakıyoruz. Alt sırada üst üste gelebilecek. Evet, şu üçüncü sıradaki noktalar üst üste gelecektir. Başka bak yok. İkinci sırada yok. Üçüncü sırada yok. 4 yok. Devam ettiğimizde yine burada yok. Burada baktığımızda yine aynı yeri. Evet. Baktığımızda başka üst üste gelen taralı bölge olmadığı için yalnız bir tane, yani cevap Adana olmuş olur arkadaşlar.